Selamlar, bu videonun sponsoru ServerData Bilişim ve Yazılım Hizmetleri. Öncelikle gördüğümde üç ayrı alanda yüzde on sekizlik bir indirim fırsatımız var. Kişilerin bütün bilgileri alenen yansıtılmış. Bu tabii ki de bize güven veriyor. Ve kurumsal hizmet kısmına geldiğim zaman çok da abartılı fiyatlar görmüyorum. Özellikleri de görüyorsunuz. Yani burada ihtiyacımız olan her şey mevcut. Aylık ve yıllık olarak fiyatlandırılmışlar ve paket paket ayrılıyorlar. Sunucunuz için en iyisini siz zaten seçiyor olacaksınızdır. Ryzen dokuzun en üst modeline geldiğimiz zaman da tekrardan paket paket ayrıştırılmış ve sorunsuz bir şekilde çalışmanızı sağlayacak özellikler eklenmiş. Soru bankası da var. Buradan bütün sorularınızın cevaplarını alabileceksiniz. Oyun sunucuları kısmına geldiğimizde de genellikle bizi ilgilendiren açacağımız sunucularda kullanacağımız paketleri de yazmışlar. Hepsinde mikrotik korumaları mevcut. İçiniz rahat olsun. Bizim gibi M T A, S A M P, R C M P, FiveM ve benzeri bütün online oyunlarda sunucu açabileceğiniz ve sorunsuz bir şekilde çalıştırabileceğiniz sunucular için serverdata nokta com. Sizlerle birlikte RATHEUS Roleplay'deyiz. Yanımda Yunus var.
Hoş geldin Mert.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim, sen?
Ben de iyiyim. Devam ediyoruz. Yanımızda güzel bir Pagani var. Sizlere çekiliş veriyoruz. Bilginiz olsun. Sunucuyu tanıtacağız. Bilenler var fakat bir o kadar da bilmeyen var. İstersen bir özetle sun.
Tabii e, sunucu özetlemeden önce çekilişlerden bahsettin. Ekstra çekilişlerden bahsedeyim. üç kişiye otuz günlük V I P iki, e, üç kişiye A K kırk yedi ve senden gelenlere markette e, promo kodumuz var. Mertopolitan yazarak yedi yüz elli bin kazanabiliyorlar. Bu arada bunlar arkadaşlara söyleyeyim. Discord'dan zaten gerekli detaylı bilgi alabilirler çekilişler hakkında. Diğer bir konu olarak sunucumuz e, on aydır açık olan bir sunucu. Biz sadece arkadaşlara ve yeni ekiplere, yeni arkadaşlara sunucumuzu tekrardan hatırlatmak adına e, seninle video çekmek istedik. Sunucumuz İstanbul'da geçiyor. Medium ekonomiye sahip. Türk ve yabancı rolleri yapabiliyorlar. Her zamanki söylediğimiz gibi de ha-, e, rollerimizi güzel ve hard tutmaya çalışıyoruz.
Şahane. Şöyle bir aracı da bindim de. Altta bir Pagani ben buraya parklayayım. Bırakalım. Özelliklerine bakalım.
Evet, şimdi ev panellerimizi komple değiştirdik. E, hepsinin, e, tüm arayüzlerimizi değişiklik ettik.
Falan güzel. Dört mermi de bu şekilde otomatik dağılma falan yapabiliyorsunuz. FiveM gibi.
Evet.
F beş mod kapıları da var falan. F dokuz yine S S. F on panelimiz de değişiyor. Reload atmak için direkt tek bir tıka basıyorsunuz. Radar açabiliyorsunuz ve burada karakteriniz özellikleri görebiliyorsunuz. Gayet güzel olmuş.
Evet, F onda ayarlarımız var. Ayarlar yeni yapılan bir panelimiz.
Burayı gözden kaçırdım. Aynen bak burada H U D ayarları var. Derseniz buradan değişim yapabiliyorsunuz. Ampulü güzelmiş. Name tag'leri de ayarlayın. Tamamen size bağlı bu.
Aynen, arayüz ayarlarımız, e, genel ayarlar, crosshair ayarları hepsini buraya, e, kısa bir şeye taşıdık. Zaten, e, biz FiveM mantığı yapmak istedik biraz daha sunucu bu sezon. Yani F bire mesela telefonu falan taşıdık, telefonumuzu güncelledik. Bayağı özellikleri falan var zaten. Ya aslında birçok sunucuda da var da bizde daha detaylısı var, onu daha çok geliştireceğiz. Tab arayüzümüzü, işte item arayüzümüzü falan da değiştirdik. E, envanter arayüzümüzü Evet.
Envanterde dahil buna.
E, sunucumuzdaki tüm map'ler bize özel tasarlandı. Yani, e, objeli map'ler daha doğrusu. E, hepsini kendimize özel tas-, tasarlattık. Böyle sunucumuz, e, kafe kaynıyor. Yanında kafe var. Burada petrol var. E, şu şöyle petrolün yanında kendimize özel yaptığımız bankamatikler var. Gerçekçi bankamatikler yaptık. Ona tıklarsan banka arayüzümüzü de görebilirsin.
Aynen.
A T M arayüzümüzü.
Hem arayüzü de değişmiş. Sade olmuş. Hoş. A T M'de sıfırdan modellenmiş.
Evet.
Atıyorsun. Yani sunucunun özgün şeyler olması iyi.
Evet, içeride de zaten, e, N P C'lerimiz var. Burada da aynı market mantığı var. İşte sepet ürünü alıyorsunuz öyle. Online market tarzı bir şey. Evet, yine bir, e, Y M binamızı göstereyim. Y M'e gelecek arkadaşlar için, e, güzel bir Y M binamız var. Şöyle bu da, e, özel olarak tasarım yapılmıştı. Satın alındı sunucumuza.
Gelmiş. E M'ciler burada takılır.
Aynen. Farklı bir haritamıza çekiyorum seni yine göstermek açısından. Şöyle de, e, yine kendimize özel tasarlattığımız banka var. beş M'den özendiğimiz.
Aynı beş M'de de böyle bir model var zaten.
Evet.
De kullanırsın.
Yine sunucumuzun, e, en güzel yerlerinden galerimiz. Burayı da özel olarak tasarlattık.
Maviyi seviyorsunuz.
Evet, temamız zaten mavi. Hem de daha çok güven veriyor ya ve iç açıyor. O yüzden mavi kullanıyoruz hep.
Doğru söylüyorsun. G Z F R birimiz, golfümüz falan var. Başbuş yine sevenine savanalar, Januslar vesaire bırakılmış. Modlu olduğu kadar modsuz araçlar da var. Gayet hoş ve şık bir arayüz.
Evet, araçlarımız zaten yeni araçlarımız da eklenecek. Ee, şu, şu an yaklaşık yirmi tane falan araç modu bekliyor bizi. Özel olarak yapıldı onlar da. Hepsini sunucumuza katacağız, yani ekleyeceğiz. Şimdi farklı bir sistemimize çekiyorum. Burada da skin, e, shop'umuz var. Aynı şekilde yine yirmi beş tane falan skinimiz var. Onlar da gelecekler. İçeriden, e, şu beyazlı abi de skin, onlar The Pond'la, e, aksesuar.
Güzelmiş. Hem exterior
Beyazlı abiden de aynen. Beyazlı abiden de skin shop'a ulaşabiliyorlar.
ve karakteri de döndürebiliyorsunuz. Sonuç deyince buradan da skinleri I C parayla alabiliyorsunuz. Bu yerde bunlar biliyorsunuz ücretli. Rahat rahat güzel skinler edinebilirsiniz.
Evet, seni farklı bir sistemimize çekiyorum istiyorsan. Şöyle bir kenevir toplama mesleğimiz var. Toplanabilir. E, mini game'li bir. Daha önce de arkadaşları tanıtmıştık ama hatırlatmak açısından, tazelemek açısından.
Aynen yapalım.
Evet, buradan da zaten yol üzerinde hemen gelip arkadaşlar satabiliyorlar. Evet, sunucumuz, e, biraz daha basit aslında. Yani mesela ne bileyim, e, eskiden M T A'da teker teker satıyorduk aldığımız itemları falan. Ama şimdi, e, tüm itemleri mesela üzerine mesela portakal varsa bunların hepsini toplu satıyorsun. Oyuncularımızı teker teker uğraştırmıyoruz yani o konuda.
Pratiklik her zaman iyidir.
E, şu an sunucumuzun en aktif mesleği. Bunu da tanıtmıştık. E, tekrardan arkadaşlara, yeni gelecek arkadaşlara tanıtalım. Buradan öncelikle çubuğunu alıyorsun. Portakal toplama mesleğimiz bu. E, şu yandaki, evet, işe başlıyorsun.
Başladım.
Şu buradaki abiden de, e, çubuk satın alıyoruz. Portakalları düşürmek için. Şu aşağıdaki herhangi bir, aşağıdaki herhangi bir ağacın dibinden toplamaya başlıyoruz. Oyuncularımız da zaten burada topluyor.
Aynen.
Aynen portakal satılıyorum. Bütün satılıyor.
E, yani sunucumuza daha çok sistemimiz var ama şimdi arkadaşlara çok fazla sıkmamak için zaten bir sunucumuz uzun süredir aktif olan bir sunucu. Yani arkadaşların çoğu e, senin videolarını izleyen daha çok çok e, çoğu kişi bilir. Şimdi e, sunucumuz V iki buçuk olarak açıldı. Daha e, yeni sistemler getirmeye çalışıyoruz elimizden geldikçe. Şu an videoya yetişmedi ama e, bizim mesela yeni balıkçılık sistemimiz olacak. Sunucumuza popüler bir sistem olacağını düşünüyoruz. Mesela balık önce balık toplayacaksınız. Sonra balıkları dediğimiz gibi aynı pratik bir şekilde e, satacaksınız. İşte illegal açıdan e, denizin ortasında bir bölgemiz olacak. Orada mesela köpek balığı falan toplayabileceksiniz. Onları da illegal olarak satacaksınız. Jandarma rollerini aynı şekilde e, aktifleştireceğiz. Yani sahil güvenlik olacak jandarmada. Mesela o e, illegal köpek balığı avlama yerlerine baskın düzenleyecekler. Yani botlarla falan gelip. Yani böyle sunucumuzu hem mesleksel hem de rolsü olarak geliştirmeye çalışıyoruz. E, aklımıza böyle şeyler geliyor. Sunucumuz zaten e, günlük ortalama yani yetmiş seksen arası bir sayıya ulaşıyor. Yani ekiplerimizde çok güzel e, ekiplerimiz var yani çok şükür. E, baronluk konusuna gelecek olursak şu an bizim sunucumuzda baron e, rolleri fazla dönmüyor. Şu açıdan dönmüyor. E, baron rolleri eskisi kadar M T A'da olmadığı için biz bunları kaldırdık. Artık bizim sunucuda tedarikçi mantığı var. E, silah fabrikası var. Arkadaşlar orada üretim yapıyorlar. Şeker fabrikası var. Orada üretim yapıyorlar. Aynı şekilde armor fabrikaları var. Arkadaşlar burada öncelikle bir ürün topluyorlar, item topluyorlar. Daha sonra e, bunları üretip şehre satışını falan yapıyorlar. Yani güzel bir sunucuyuz. Senin diğer videolarını izlerlerse zaten, zaten sende iki tane e, tanıtım videomuz var ve rol videolarımız var. Yani senin kanalından diğer videoları izlerlerse sunucumuzu daha detaylı tanıyabilirler. E, sunucumuza gelip oynamak isteyen, bize şans vermek isteyen tüm arkadaşları bekliyoruz. Çekilişlerimizi zaten bu video yayınlandıktan sonra e, Discord adresimizde yayında olur.
Aynen öyle. Yunus'un da dediği gibi zaten kanalımızda videolar var. Zaten ekstra bir detay geldiği zaman da kanalda görürsünüz.
Ee, evet yani Discord konusuna iyi değindin. Yani Discord konusunda e, Discord kapalı olduğu için şu an zaten çoğu kitleye ulaşamadık. O yüzden de e, tekrar video yayınladık. Yani bu konuda banlı arkadaşlar ve benzeri kişiler de oluyor. Mesela arkadaş V P N açıyor. V P N'den dolayı banlanıyor falan. Yani videoda görüp e, gelebiliyorlarsa, yani bize ulaşabiliyorsa Instagram adreslerimiz falan var. Oradan ulaşabiliyorsa arkadaşlara memnuniyetle yardımcı oluruz.
Diyecek bir şey kalmıyor. Açıklama kısmına koyacağım. Gayet faydalı gördüyse girin bakın. Gayet güzel ve hizmet vermeye devam ediyor. Hoşça kalın.